Öncelikle tabii ki Galatasaray gibi büyük bir camiadan Malatyaspor gibi büyük bir camiaya gelmek benim için güzel bir duygu. Orada çok güzel günlerim geçti. Tekrar onlara çok teşekkür ederim. Yeni sezonda da onlara başarılar dilerim. Buraya gelmek, evet, şehir olarak ve camia olarak, kulüp olarak beni istediler. Ben de istiyordum açıkçası. İlk geldiğimde de söyledim. Şehir olarak, taraftar olarak, kulüp olarak güvendiğim yere gelmek istediğimi defalarca söylemiştim zaten. Burada olduğum için ayrıca mutluyum. Lige aslında iyi başlayamadık. Skor olarak iyi başlayamadık. Aslında kötü de oynamadık. Çünkü yeni bir takımız. Yeni oyunculardan kurulu bir takımız. Bu yüzden biraz sıkıntılar yaşadık ilk 4 haftada ama bu ara bize çok iyi gelecek. Çünkü Karagümrük maçında o yaptığımız olumlu işler var. Yediğimiz basit goller de var. Öz eleştiri yapmak da gerekiyor. Ardından oynadığımız Göztepe maçı var. Takım olarak biraz daha düzenli bir duruş gösterdik. Sonra Trabzonspor maçında da aynı şekilde ilk yarım saat özellikle belki golü bulabilseydik daha farklı olabilirdi ama dediğim gibi işte yeni takım olmamız bu biraz bizi saha içinde etkiliyor. Daha sonra Antalya maçında takım olarak çok iyi savunma yaptık. Çok net olmasa da pozisyonlarımız var. Net pozisyonlarımız da var. Atabilseydik daha farklı bir skora gidebilirdik. En önemli olan şey de takım olarak hep beraber birlikte oynamamızdı. Herkes mücadele etti, koştu. Biz daha önceki yıllarda burada başarılı olduğumuz sezonda da yaptığımız en önemli iş buydu. Birlikte oynamak. Bunu da başardık. Sonuçta 1-0 da olsa kazandık. 3 puan hanemize yazdırdık. Bizim için bir moral oldu, güzel oldu. Milli araya moralli girdik. Şimdi biraz daha sıkı çalışmamız gerekiyor. O yüzden çalışmalarımıza başladık. Şu anda da her şey yolunda. Geçen seneki kötü durumu bir daha yaşamamak adına biz kulüp olarak, şehir olarak hep beraber bütün olmamız gerekiyor. Biz elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Bundan önce nasıl yaptıysak. Geçen sezonu geride bırakıp artık onu kötüyü konuşmamak lazım. Artık iyi hedefler, güzel hedefler koyup güzel şeyler konuşmanın zamanı. O yüzden de taraftarlarımıza buradan hani ricada bulunuyorum. Hani bize destek olsunlar sadece. Biz zaten elimizden geleni yapıyoruz. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Burada bir takıma uyum süreci de var. Çünkü Daha önce burada oynamamış, buranın havasını, kültürünü bilmeyen futbolcular, yabancı futbolcular da var. Onları en kısa sürede takıma adapte etmeye çalışıyoruz. Biz arkadaşları olarak yardımcı olmaya çalışıyoruz. Önemli transferler bize çok faydaları olacak, fayda sağlayacaklar. Bunun için işte dediğim gibi yardımcı olmaya çalışacağız. Geçen seneki kötü tabloyu bir daha yaşamamak için böyle transferlere ihtiyacımız vardı. Yönetim olarak, teknik kadro olarak sıkı bir çalışma dönemi geçirdiler. O yüzden onlara da teşekkür ederiz. Tabii ki eksiklerimiz var. Yine bundan sonra da eksiklerimiz olacaktır ama biz Malatyaspor'u tekrar en iyi düzeye, o eski günlere döndürmek için var gücümüzle çalışacağız. Tabii Avrupa gören takımların genelde yaşadığı sıkıntı budur. O sıkıntıyı bir daha yaşamamak istiyoruz. O yüzden de işte milli takıma giden oyuncularımız var. Onların da dönmesiyle beraber önümüzdeki hafta Konya maçında da iyi bir sonuçla oradan dönmeyi hedefliyoruz. Yani şimdi hedef koymak için biraz erken çünkü yeni bir takımız. Alışma sürecimiz, adaptasyon sürecimiz devam ediyor. Bunu en kısa sürede atlatıp tabii ki 2 hafta sonra, 3 hafta sonra daha sağlam, daha gücünü gösteren, rakiplerine korku vermeye çalışan bir Malatyaspor olacaktır. Bunun için de çok sıkı çalışacağız.